Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Minecraft bölüm ikiyi çekeceğim. Ee, evet, başka diyeceğim bir şey yok. Ş- e, gitmiştik hatırlıyorsanız buralara. Şimdi aşağı ineceğiz. Çok güzel madendir fark. Pardon. Oğlum ses çok açık ya. Bir kız. Tamam. Şimdi ee, ne yapacaktık? Şöyle bir fırın fırınlarımızı koyalım. Kaç demirimiz var? yirmi dört demir. Her türlü yeter. Şöyle yeter diye düşünüyorum. Aa, kömürümüz yok. Hii. Kömür yok, ne yapacağız? Kömür mü kassam? Ee, kömür nerede vardır ki? Ya <laughs> Allah'ım ya. Ben koymadım bu arada. Evet, kömürlerimizi aldık. Şimdi ee, kömürlerimizi şöyle bir bölelim. Sen şunu al. Sen şunu al. Sen gel şöyle. Şöyle. Üçlü olsun. Üçlü güçlü. Evet, ne güzel espriydi ama nasıl satayım. Uf, espri uf. Çok iyiydi lan. Neler diyorum lan ben öyle. Şuraya gel. Şunu koy şunu. İki tane kömür bok yeter. Olsun. Kömür kömürdür. Güzel. Buradan da bir tane alalım. Şimdi set dizeceğiz. O seti yapalım hemen. Ee, crafting table. Yok, dur. Önce şöyle bir yelek çok önemli. Yelek. Kaskı yok, olmuyor. Şöyle. Hemen. Oğlum sen ne alaka? Bir dakika. Bir dakika. Hemen hallediyorum. Hemen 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 hemen. Şuradan. Oh, iki altlık yapmamışım. Dur, sadece kafalık kaldı. Tamam. Bitti. Bitti. Demir set olduk arkadaşlar. Basit bir şekilde. Çok kolaydı. Gram da zorlamadım. Şunu da ver bakayım. Ee, buna da artık aksesuar. Aksesuar ne alaka? <clears throat> Ee, yelek için yelek ne alaka? Dur, şey yapacağız. Yedek set için. Evet, ne anladıysanız o arkadaşlar. Ne anladıysanız. Konuşmayı da bilmiyorum ki. Şu, şu seriye başladığımdan beri konuşamıyorum onu. Evet. Ee, evet. Şimdi elmas olacağız. Elmas set olmaya çalışacağız. Elm O neydi lan? O neydi kız? O neydi kız? Bir creeper düştü ama Allah. Ha, burada. Elmas mı lan o? E, bayağı elmas kanka.
Belki ölürsek buradan hemen şey açalım. Oha, elmas sandım ya, of. Belki ölürsek. Öleceğimi düşünmüyorum arkadaşlar o yüzden. Ama belki ölürsek bir şey yapalım hemen. Demir set olmaya çalışalım tekrardan, ikinci kez demir set. Mükemmel mizah. Hemen şöyle. Allah. O cadı var. Evet, bu şimdi demirleri. Oğlum cadı bak, ağzına vururum senin ha. Ağzını yumruklarım. Oğlum kim osuruyor ya? <laughs> Ne var? Bak burada. Hayır. Sana hazır değilim. Sana şu an hazır değilim. Şerefsize bak ya. Bunlar çok şerefsiz. Min- minyatür şerefsiz onlar. Küçücük boy var, tülü tülü var ama. Adam e-sporcu, e-sporcu. Bildiğin e-sporcu ya. Yok böyle bir bal ya. Adam bir vuruyor amına köze vuruş yapıyor ya. Ya ver uğraştırma beni ya. Çık çık çık. Aga ben seni nasıl yapacağım? Gör beni. Gördü vallahi geliyor. Gel gel. Gel hele gel gel. Lan bücür. Hemen çıkalım. Çık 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 çık. Şu altını alıp çıkacağım ben. Ver o eti. Et çok önemli arkadaşlar. Aha. Elmas mı? Ne elması lan? Of, demir daha önemli. En azından demir şuradan bir git. Neyse. Aha ölüyoruz lan. Acıkmayalım lan. Koşmamamız lazım. Ee, koşarsak ölürüz.
Ne? Yok zaten bu vardı. Tamam, kurtulduk. Bu benim az önce gördüğüm elmas mı? Emin miyiz? Allah'ım inşallah o değildir ya. O neydi lan? otuz altı demir biraz az değil mi ya? Aga yemek yok ya. Bir tane yemek yapmam lazım yoksa öleceğim. Yemek yemezsem öleceğim. Tamam, fullendi. Güzel. Güzel. Spawner. Lan kıracaktım ya. Kırdım. Süpürücü kenar güzel. Aa, kova. Mükemmel bir şey. Baruta gerek yok. Demir al. Güzel. Güzel ot bu arada. Sadece şu kütürtleri atalım. Ee, şunları atacaktım. Ne zamandır bekliyorlar. Şunu at. Çakıl at. Taş at. Tüy at. Zümrütü as kalsın. Aslın kalsın. Tamam. Buna ihtiyacımız var. Yapacak bir şey yok. Elmas! Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vardır bir tane daha. Yapma. Lan ne oluyor? Ben bunu kazacağım bu arada. E, elmas inşallah vardır. Eksi on altı mı? Ya bu nasıl bir şanstır ya? Bir tane elmas ya. Bir tane elmas ne? Şimdi buradan daha derine iniyoruz ama. Aha.
Oğlum bir sürü maden var. Bak bu maden güzel. Maden güzel. Çok bekle. Çok bekleme. Aha. Oğlum çok da güzel şeyler yok diyeceğim de yani. Şuraya geldiğimiz yer. Tamam. Hiç kimse demiyor şu suyu al. Nerede bu suyun başlangıcı? Alo, nereye gidiyorsun ya? Bir su için miydi cidden? Yok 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 yok, dur dur dur. Buralara gireyim mi ya? Girme girme, hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. Hayır. Ben malım. Ben ne yaptım öyle? Ben neden öyle bir şey yaptım arkadaşlar? Abi ben malım. Çok malım. Abi ben neden öyle bir şey yaptım? Ah. Buldum, ver lan eşyalarımı. Oğlum bir yürü git. Lan sen nesin? Lan bas git ya. Eşyalarımı ver. Oğlum ben neden öyle bir şey yaptım? Uf, ver lan. Çok korktum arkadaşlar. Ya yürü git ya. Beni mi yiyorsun? Ver lan eşyalarımı. Oyun ağzını yumruklarım senin ha. Ver lan. Bak ağzına yumruk atarım. Ver eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver. Saymam, eşyalarımı ver. Orada bütün her yerim doluydu benim. Yok bu kadar da değil. Kask tamam. Demir setimizi tamamladık. Eşyalarımı ver. Yok. Eşyalarımı alırım ben. Lan ver eşyalarımı. Oğlum çok mallık yaptım ya. Ya neden öyle bir şey yaparsın ki Barış? Mal mısın? Malım. Aga bak anlamadığınız şey şu. Şu. Üç elmasımız var ya. Ah. Oğlum. <gasps> Yemek yok. Sen nereden geldin?
Başka yok galiba. Ver lan bunu. Oğlum çok kötü hata yaptım ben ya. Maden diye götten gideceğiz ha. Şuradan inelim. Ben bu madenden çıkınca oturmak istiyorum ya. Rahat oturmak istiyorum. Ee, hayır. Ha ne? Şerefsiz. Geğirme. Oğlum çok zor. Bu ne? Böyle bir zorluk hiç görmedim ben. Gördüm tabii ki de de. Bu kadar zor bir arada görmedim. Birader nesiniz siz? Gelemiyorsunuz. Oğlum aslında zombi köylü vardı ya. Abi yediğimiz şeylere bak ya. Fakirlikten artık var ya. Bu ne bir fakirliktir ya. Altınlar. Abi elmas da yok. Bu ne biçim maden? La la la. Tamam çok güzel. Çok güzel. Tamam şuraya da bakayım. O elması görmezden gelirsek daha büyük bereketler olur. Ben buna inanıyorum. Siz nasıl inanırsanız inanın, bana ne, ilgilenmiyorum. Şuradan Iı, bir şerefsiz gördük ve ana tam sevinecekken dur ben o elması almak istiyorum. Kendimi tehlikeye atma, atmak istemiyorum ya. Ne? Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şansa bak. Abi şansa bak. Arkasına çık ne olur. İşte bu. İşte busun sen. Ne oluyor lan? Bak vururum ağzınıza. Benim üç tane elmasım var şu an. Hadi üç tane değil. on tane olmuş mudur belki de. Ver. Çok iyi ya. Çok iyi abi ya. Vardır vardır. Naz yapma. Ve Lapis'in yanında çıkması ayrı bir konu. Vardır vardır.
Lapis. Daha çok lapis. Daha da çok lapis. Bu, bu işin sonu boka, boka gidiyor düşünüyorum. Yok, gitmedi. on iki elmas. Mükemmel. Ha şerefsiz. Elmas. Ya geber ya. Despawn oldular. Çok güzel. Buraya ben bir tane meşale koysam. Buraya değil, buraya değil. Dur, ya, ya, ya. Şöyle koysam. Çok karanlık ya. Abi, abi çok güzel. on beş elmas. <clears throat> on beş elmas çok güzel. Çok güzel bir rakam. Yürü, koşmamam lazım. Abi. Bak bak. Abi siz nesiniz? Bir dakika, yemek hiç mi yok harbiden? Yukarı çıkmam lazım. Yoksa öleceğim. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Önce hiçbir şey kaybetmem. Tamam, yeniden canlanma. Canlanma. Öleyim bir. Beni öldürün. Geliyor. Gel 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 gel. Burada öldür beni. Burada öldür beni. Öldür öldür öldür. Tamam. Güzel. Tamam. Böyle bir taktiğimiz yaptık. Taktiğimiz yaptık. Çok güzel bir güzel bir taktikti. Al abi. Şöyle yok buraya. Sen şöyle. Sen şu çık şu midden. Sen şöyle gel. Ee, arkadaşlar o seviyeye daha da gitmedik. Sabredin. Gel. Tek yedi. Güzel bir tek, tek yedi. Güzel tek yedi. Elmas olursa çok güzel gözükecek. Altın elma yapacağım, o yüzden altın çok lazım. Ya da Nether'a gideceğiz o yüzden. Aha.
Aga dejavu yaşadım. Dur. Şuradan hemen gidelim. Yat aşağı, çok konuşma. Bak ben Ankaralıyım, kızarım. Ankaralıyım, kızarım. Cız yaparım bak. Bak cız yaparım, gelme. Ben sana uyardım oğlum. Cız yaparım. Bak öcüyüm ben, öcü. Patlama, patlama, boşver. Izdırap çek. Elmas olması gerekmiyor mu acaba? Beyefendi. Alo, oyuna elmas koymamışlar. Bu suyun kaynağı nerede? Hiçbir şey gözükmüyor. Aha, lav var. Böyle şerit madenciliği. Gülmedim ki. Tebessüm. Şükür. Neredeydin ya? Gelmeseydin. Allah Allah ya. Vallahi sinir oldum ya. on sekiz elmas. Bir elmas set olayım artık. <gasps> Altıma sıçtım. Aga hep fark ettiniz mi? Altınlarda bir dakika. Orası madendi. Dur. Bak altınların sonu boka açılıyor niyeyse. Evet, madene geldik. Yani burada da alt... Nerede gezsin elmas anasını satayım. Elmas olsam ben burada gezmez mi ya? Aha, gezmişim demek ki. Bir tane daha elmas gördüm. Çok güzel. Aga galiba elmas set oluyoruz ya. Diyeceğim de bir tane daha vermeyeceksin mi?
Merhabalar.
Abi buraya klip alır mı? <laughs> Altıma sıçtım. Şerefsiz.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun kral? Deli midir nedir ya? Bak. Creeper cenneti ya. Altıma sıçtım bak. Anladınız mı? Ma meşaleyle gezmeyin abi. Gezmeyin. Şöyle bir elmasları da güzel arkasından da çıkarsan çok güzel. Aha bak gördünüz mü? Etrafını kazacaksınız. Çaprazında çıkabiliyor. Etrafını kazın arkadaşlar. A- Abartmaya gerek yok. Burada da çıkacağını düşünmüyorum. Ben hemen İnşallah bir tane daha elmas bulurum ya. Kaç elmas oldu? yirmi dört elmas set yaptık. Bir tane de elmas gördüm. Elmaslara güncelleme gelmiş. Güzel. Çok güzel abi ya. Çok güzel. Çok güzel. Bak kaçıncı katman burası? Eksi yirmi dokuz mu? Ne alakalı? Tamam galiba yok. Şuradan bir ilerleyelim. Onu kırarsam büyük ihtimalle yol kapanacak. İstemeyiz bunu. Ee, şöyle bir... Ben riske girmek is- istemiyorum ama ya. Çok yakınımda lav var çünkü. Hadi. Ee, şurada çok sınırları zorlamaya başladım. Çok büyük bir maden. Aga geldiğimden beri madendeyim. Böyle bir bal yok ya. Şansa bak. Çok iyi ya. Çok iyi. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu, onu alırım. Ee, çok fazla mı sınırları zorluyoruz? Hayır. Yok abi ben riske girmeyeceğim. Gireceğim. Allah. Geliyor. Kaç tane? Güzel, iki tane şimdiden. Üç tane. Çok güzel. Abi. Abi bir tane de elmas var. Abi canım yok. Yemek lazım.
Yemek lazım. Acil yemek lazım. Koşamayacağım, edemeyeceğim. Yatak da lazım ya. Abi burada ölürsem çok kötü olacak. otuz dört elmas. Abi ben niye bu kadar riske giriyorum ya? Bak şerefsizler. Ya iki elmas için getirtme beni buraya ya. Hah. Ha, işte bu ya. üç elmas en ideal üç. üç elmas kazma demek. Her türlü set olduk arkadaşlar. Ee, şuradan yukarı Enderman var. Ya evet, altın var. Şuraya gidesim var ya. Canıma bakıyorum, ona bakıyorum, değmez diyorum. Şuraya bir gel bir. Ee, şu Creeper biraz gözümü korkutuyor. Şimdi çıkalım o zaman yukarı. Çok güzel bir işaretti. Abi kazmasaydım büyük ihtimalle ölüyordum. Orayı kazmasaydım büyük ihtimalle G G S. Ee, acil yemek bulmam lazım. İşte bu. Bir dakika, bu benim köyüm. Evet, benim eskiden geldiğim köyüm bura. Neyse, köy bulamadım. Ee, şuradan hemen bir setimiz yapalım. Elmas setimizi yaptıktan sonra bölümü kapatacağım. Bölümü bitireceğim. İşte şöyle gel. Tamam. Şimdi bir çöp yapmamız lazım. Çok sıkıntı. Şimdi şöyle. Şöyle. Ha. Ve şöyle.
Çok güzel. Ha, bitti. Sonra şunu at. Şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at. Kömürümüz yok. Çok sıkıntı. Bir tanesini ver. Hazır. Tamam. Şu an elmas set olduk. Şu kazmamızı da yapalım. Bak cidden mi ya? Ya çubuk. Ne atabiliriz? Barut at. Koy. At. Tamam. Bitti. Evet arkadaşlar. Bölümü şöyle bitirmek istiyorum. Şuraya bakarak bitireceğim. Şöyle bir yerde bitiriyoruz. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız, e, beğenirseniz yani, abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan kanala abone olup like atın. Yani ücretsiz dediğim gibi. Sadece bana para desteği oluyorsunuz. Bu kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz.